Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. God of War videolarıyla devam ediyoruz ve bugün sizinle yeni bir şey paylaşmak istiyorum ve kısa bir video olacak bu. Bu kısa videoda benim size göstermek istediğim şey şu. Şöyle birazcık ışığın altında olalım. Zırhı, silahı, kuvvetlenmeyi neye doğru seçtim? Size onu anlatacağım. Neden seçtim? Bakın burada kuvvet benim şu an 144 gözüküyor. Runik 238 gözüküyor. Hemen özellikleri açalım B tuşuna basarak. Savunma 169, can 29, şans 60, dolum süresi 124. Şimdi arkadaşlar benim gittiğim şey şu. Runik saldırılardan çok büyük hasar veriyorum. Ve runik saldırıların dolum süresi çok kısa. Yani hemen göstereyim. 36 saniye şu an. Benim iki tane kılıcımın, yani kaos kılıçlarının runik saldırısı 36 saniye ikisi de. Baltayla savaşmayı seviyorsanız gene bir tanesi 36 saniye, diğeri 77 saniyeye düşmüş ki bu çok daha yüksek bir 120-140 saniye olan bir dolum süresi var bunun. Şimdi bu runik saldırılar ne işe yarıyor? Runik saldırılar büyü hasarı gibi düşünün. Bu baltayla saldırışlarınız genelde buz hasarı veriyor. Bakın hasar, buz, sersemletme. Genelde bu üçünü veriyor. Genelde değil, hepsinin özelliği hasar, buz ve sersemletme üzerine. Kılıçta ise hasar, yanma ve sersemletme. Şimdi ben kılıçta Nemealı çarpması diye bir şey buldum ve bunu kullanmayı seviyorum. Bakın videoda görüyorsunuz sağ üstte. Savaşırken de birçok videoda gösterdim. Valkür Savaşı videolarına bakabilirsiniz. Bu benim çektiğim Valkür videosu var birkaç tane. Orada bu runik saldırıları nasıl kullanıyorum, ne kadar vuruyor, bunu görebilirsiniz çok rahatlıkla. Ares'in ateşi diye bir de şey kullanıyorum. Ağır runik saldırı. Onu da yine sağ üst videoda görüyorsunuz. Kullanışı çok hoşuma gittiği için kullanıyorum açıkçası. Bu kadar. Şimdi bu nasıl yaptım ben bunu? Runik ve dolum süresi üzerine nasıl gittim? Bu tamamen kişisel bir zevk arkadaşlar. Kuvveti fullleyip, savunmayı fullleyip öyle de oynayabilirsiniz. Oto ataklarınızla çok vurursunuz. Ben runik saldırılarla çok vurmak hoşuma gitti. Bunu da şununla yaptık arkadaşlar. Zırhta zaten silahları söylememe gerek yoktur. Kaos'un kılıçlarını 5 seviyeye getireceksiniz her türlü. Hikayede ilerledikçe, yan görevleri yaptıkça maksimum 5 seviye ve buna ulaşıyorsunuz. Dolayısıyla 50 runik buradan veriyor size. Tamam mı?
Onun dışında baltada da kuvvet veriyor. 70 kuvvet veriyor. 6. seviyeye getirirseniz 85 olacak bu kuvvet. Galiba 85'ti. Benim 6 olmadı bu daha. Çünkü ben balta kullanmıyorum. Zırhta da arkadaşlar Sindri'nin Kraliyet Cüce Göğüs Plakası diyor bakın. Sindri'nin Kraliyet Cüce Zırh Eldivenleri. Sindri'nin Kraliyet Cüce Bel Koruması. Ben bir takım seti takıyorum şu an. Bu takım seti nereden çıktı? Yan görev olarak bir yerde size şey gelecek. Cüce Kralı'nın işte zırhını bul gibi. Cüce Kralı'nın zırhının parçalarını bul gibi bir şey gelecek. O yan görevi yaparsanız eğer Sindri ve Bro'a götürdüğünüzde, yani demircilere götürdüğünüzde o demirciler size bunları dövmenin yolunu gösteriyor. Bunları dövmenin de parçalarını topluyorsunuz. Gereken parçaları ve o parçalarla bunları hem dövüyorsunuz hem de yüksek seviyeye yükseltiyorsunuz. 7. seviye zırh oluyor sizin için. Şu ana kadar gördüğüm zaten maksimum 7. seviye zırh var. Belki Ivaldi'nin zırhları var. 8. seviye olabilir. Onun dışında maksimum bunu gördüm. Bu da bakın arkadaşlar runik değeri 36. Savunma 62, şans 10, dolum süresi 30. Buna bakıyoruz eldivenlere. Runik 28, savunma 46, şans 8, dolum süresi 24. Gene bel korumasına bakıyoruz. Runik 24, savunma 42, dolum süresi 22. Yani bunun gibi yüksek runik ve dolum süresi size buradan veriyor. Onun üzerine zaten biliyorsunuz bunların üzerine efsun ekliyorsunuz. Bu efsunlar da veriyor. Ben daha eklediğim efsunlardan runiği fullleyebilirim. 250 diye de getirebilirim şunu. Ama getirmedim, gerek duymadım. Onun dışında ne anlatabilirim size? Bu efsunlardan da runik alabilirsiniz dediğim gibi. Ve bu şekilde getirdim. Runik ve dolum süresini fullledim. Runik saldırı dediğimiz ne? Size hemen bir daha göstereyim. Runik saldırı bu arkadaşlar. Bu. Bir tanesi bu mesela. Benimki bu tabi. Belki sizinki bu değildir. Benim ağır runik saldırım da ağır runik saldırım da bu. Yani bunları istediğiniz zaman kullanıyorsunuz. Bakın şu an 34 saniyede geri dönecek. 37 miydi? 34 müydü?
Sol aşağıda geri dönüyor arkadaşlar. Sol aşağıdaki barlara bakın. Hafif rünik saldırı ve ağır rünik saldırı geri dönüyor şu an. Yükleniyor. Ve hafif rünik saldırı geri döndü. Bakın bir daha. Bu kadar kısa bir sürede bunları atıyorsunuz ve çok da yüksek hasar vuruyor. Bu ne demek? Hem alan hasarı vuruyorsunuz, hem yanma hasarı vuruyorsunuz, hem de çok kısa bir sürede bunları tekrar yapabiliyorsunuz. O yüzden ne üzerine kasacağını bilmeyen arkadaşlar için, oyuna yeni başlamış arkadaşlar için size bir tavsiyem olsun. Bu şekilde gidebilirsiniz. Oyunun belli bir yerinde ortaya çıkan Cüce Kralı zırhı gibi bir görev. Tam hatırlamıyorum adını. Onu unutmayın. Onu yapın ve oradan bunu alın. Ha, oradan size iki tane Cüce Kralı zırh çeşidi sunacak. Birisi Sindri, birisi de Brock'un yaptığı. Brock'un yaptığını da hemen size göstereyim. Brock'un yaptığı da
Now you're talking.
şu arkadaşlar, imaletten gösterebilirim. Bakın Brock'un Kraliyet Cüce Göğüs plakası. Brock'un yaptığı da size kuvvet, savunma, şans veriyor. Yani kuvvet ve savunma gitmek isteyen arkadaşlar. Ben rünik dolum süresi gitmeyeceğim abi diyenler. Bunu rahatlıkla alabilir. Brock'un setini tamamlayabilirler. Olay da buradan geçiyor. Oyunun en güçlü zırhlarından birisi bu. Onun dışında bulduğunuz zırhlar olabilir. Farklı güçlü zırhlar var.
Next time, I guess.
Ama size tavsiyem budur arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım oyuna yeni başlayanlara ya da oyun ortasında olan arkadaşlara iyi bir hatırlatma olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilirseniz, abone olursanız da benim diğer videolarım hakkında bilginiz olur. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Teşekkür ediyorum size ve tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın.